Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar şekliyle ve lezzetiyle sizleri kendine hayran bıraktıracak pamuk gibi yumuşacık örgü poğaça tarifim var. Ben yaparken çok zevk alıyorum arkadaşlar. Sizlerin de eminim zevk alarak yapacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben malzemelerini hazırladım. Şimdi hamurunu hazırlayarak yapmaya başlayalım poğaçamızı. Şöyle bir buçuk su bardağı ılık suyumuz var. Şöyle bir buçuk su bardağı ılık sütümüz var. Bir paket hamur mayamız var. iki yemek kaşığı toz şekerimiz var. Şöyle güzelce karıştıracağız. Malzemeleri tam ölçüleriyle açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da görebilirsiniz. Ve kapağını kapatıp on dakika mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, mayamız hazır, gördüğünüz gibi on dakika kadar beklettim. Şimdi diğer malzemeleri ilave edeceğim. Burada iki yemek kaşığı yoğurt var. bir su bardağı sıvı yağımız var. bir yemek kaşığı tuzumuz var. iki tane yumurtamız var. Beyazını hamura kullanacağım. Sarısını da üzerine. Karıştıralım. Un ölçüsünü hamuru hazırladıktan sonra söyleyeceğim. sekiz buçuk ya da dokuz su bardağı un yeterli oluyor. Fakat markadan markaya değişiklik gösterdiği için un ölçüsünü daha sonra söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, hamurumu tezgahıma aldım. Hamurumuzu şöyle beş on dakika çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Un arkadaşlar, toplam dokuz su bardağı un kullandım. Daha önce de söylediğim gibi markadan markaya değişiklik gösteriyor. Daha önce başka markayla yapmıştım. sekiz buçuk su bardağı kullanmıştım. Şimdi dokuz su bardağı un kullandım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuz hazır. Şöyle. Şimdi yoğurma kabıma alıyorum. Kapağını kapatacağım. Yarım saat kadar mayalandıracağım. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Çok da güzel kabardı. Maşallah çok güzel bir hamur oldu. Şöyle tezgahıma alacağım. Şöyle bir hamurun havasını alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yumuşak, ele yapışan bir hamur. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Hamurumu gördüğünüz gibi bezelere ayırdım. Şimdi yuvarlıyorum. Bezelerim hazır. Şöyle bir tepsiye yağ süreceğim. Şöyle her tarafına. Şimdi yağladığım tepsiye bezelerimi yerleştireceğim.
Şimdi bezelerimizin üzerine yağ sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde şöyle. Burada dört yemek kaşığı sıvı yağ var. Üzerleri örtüp on on beş dakika kadar mayalandıracağız. Şimdi örgü poğaçalarımızın yapım aşamasına geçelim. Elimizle şöyle birazcık açtırıyoruz. Şu şekilde içe kıvırıp şimdi rulomuzu uzatacağız. Zor ve uğraştırıcı gibi görünse de çok zevkli, çok zevkli yapabileceğinizden eminim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şu kısmı şöyle alt kısmı alıyoruz. Bu şekilde veriyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım beraber. Çok güzel, yumuşacık örgü poğaçalar oluyor arkadaşlar. Çok da bereketli. Yapıp dolaba koyabilirsiniz. Daha sonra ihtiyaç duyduğunuz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Gönderiyoruz.
Bir tane daha sizinle birlikte yapmak istiyorum. Benimle tekrar edin. Böyle açtırdık. Bu şekilde kıvırıyoruz. Bu kısmı şöyle geçiriyoruz. Döndürüyoruz. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Daha sonra görüşelim. Bu da sonuncu örgü poğaçamız. Arkadaşlar, sizlere daha fazla video çekebilmem için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açalım. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İki tepsi oldu arkadaşlar. Örgü poğaçalarımız hazır. Tepsi mayalanması için on on beş dakika kadar bekleteceğim. Üzerini örtüp daha sonra yumurta sarısı sürüp pişireceğim. Bu aşamalarda görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepsi mayalanması oldu örgü poğaçalarımızın. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısına iki tatlı kaşığı süt ilave ettim. Fırınım ısınıyor. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişireceğiz otuz otuz beş dakika kadar. Şöyle her yerine yumurta sarısını süreceğiz. Örgü poğaçamızın üzerine yumurta sarılarını sürdüm. Üzerine mavi haşhaş gezdireceğim. Susam da çok yakışıyor arkadaşlar. İsterseniz sizler susam gezdirebilirsiniz.
Daha sonra ısıtılmış fırında pişireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi örgü poğaçalarımız pişti. Çok da güzel oldu. Misler gibi kokuyor. Yumuşacık, şöyle göstereyim. Pamuk gibi örgü poğaçalarımız hazır. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu güzel poğaçalara beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şöyle bir tanesinin içinde göstermek istiyorum.